Sesli Köşe.
23 Şubat Salı, Cumhuriyet Gazetesi. Emre Kongar, 1961, 1982 ve 2017 Anayasaları Arasındaki Temel Fark. Son gara operasyonunda 16 evladımızın şehit olmasıyla sonuçlanan trajik başarısızlık ve bu başarısızlıktan kaçmak için kullanılan “Sorumlu devlettir” söylemi, sorumlu kim ve devlet nedir sorularını gündeme getirdi. Devlet nedir? Sorumlusu kimdir? Doğada devlet yoktur. Devlet insan icadıdır. İlkel toplumlarda sorumlu kabile aşiret reisidir çünkü o ne derse o olur. Feodal toplumlarda sorumlu kral, imparator, şah, padişahtır. Çünkü onlar ne derse o olur. Kentsel, endüstriyel toplumlarla bilişim devrimi toplumlarında sorumlu başkan ya da başbakandır. Çünkü yönetici makamında o oturmaktadır. 1961 Anayasası demokratik rejimin seçilmişler tarafından yozlaştırılmasını engellemek için yapılmıştı. Hem kuvvetler ayrımını kesin olarak gerçekleştirmiş hem de bu ayrımla birlikte temel hak ve özgürlükleri bağımsız ve özel kurumlar aracılığıyla güvence altına almıştı. 1. Yasama organını senatoyla güçlendirmiş. 2. Yürütme organının bütün eylem ve söylemlerini anayasaya uygunluk açısından yargı denetimine bağlamış. 3. Yargıyı hem Anayasa Mahkemesi'ne hem de bağımsızlık güvencelerine kavuşturmuş. 4. Ayrıca üniversiteler, TRT gibi kurumlar özerkleştirilmiş, basın ve işçi sendikaları özel haklarla güçlendirilmiş, iktisadi kalkınma devlet planlamaya bağlanmış. 5. Seçim yasası milli bakiye sistemiyle toplumdaki bütün eğilimlerin mecliste temsil edilmesini sağlayacak biçimde değiştirilmiş. 6. Böylece hem anayasa hem de temel hak ve özgürlükler sandıktan çıkıp demokratik rejimi yok etmek isteyen siyasal iktidarlara karşı korunmuştu. Bu anayasaya göre yönetici makamında oturan sorumluların soyut bir devlet kavramına sığınmaları yine de pek olanaklı değildi. Çünkü iktidarın bütün işleri Anayasa Mahkemesi denetimine tabiydi. Çıkarları bozulan toprak ağaları ve tarikatların temsilcisi olan sağ politikacılar 1961 Anayasası'nın temel hak ve özgürlükleri koruyan, seçilmişlerin demokratik rejimi yozlaştırmalarını engelleyen kimliğini lüks diye nitelediler. 12 Mart 1971 askeri darbesi, 1961 Anayasası'nı iğdiş etmekte yetersiz kalınca, emperyalistlerin de desteğiyle yapılan 12 Eylül 1980 askeri darbesiyle 1961 Anayasası yürürlükten kaldırıldı. Devleti temel hak ve özgürlüklere karşı koruyan 1982 Anayasası kabul edildi. 1982 Anayasası sandıktan çıkan iktidarı yani çoğunluğu temsil edenleri devletin sahibi, temsilcisi sayıyor ve devleti de bireyin temel hak ve özgürlüklerine karşı güçlendiriyordu.
O nedenle bu anayasaya göre iktidardaki sorumluların soyut bir devlet kavramına sığınmaları olanaksızdı. 16 Nisan 2017 sözde halk oylamasıyla kabul edildiği iddia edilen ucube anayasa, temel hak ve özgürlüklere karşı güçlü devleti oluşturan 1982 anayasasını dahi yetersiz bularak onu bile yozlaştırıyor, bütün devlet mekanizmasını tek bir kişiye bağlayan şahsım devletini kuruyordu. Soyut devlet kavramı 1961 Anayasası'na göre bile iktidardakiler tarafından sorumluluktan kaçmak için başvurulabilecek bir sığınak değildi. Çünkü yargı bağımsızlığı ve anayasa mahkemesi vardı. 1982 Anayasası, devleti iyice iktidarın emrine verdiği için onu kullananların sorumluluktan kaçmalarına hiç izin vermiyordu. 2017'de kabul edildiği iddia edilen ucube anayasaya göre kurulan şahsım devletinde ise sorumlu tanım gereği hem siyaseten hem hukuken hem de mantıken zaten o devletle özdeşleşmiş olan şahıstır.
Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.